Eksi alırsam video biter serisinin on üçüncü bölümünde herkese merhaba arkadaşlar. Carl'la tek hesaplaşma oynuyorum. İlk yükümü aldım. Çok hasar aldım. Canımın dolmasını bekliyorum. yedi kişi var. Bir yüküm var şu an. Crow'un canı çok azalmış. Öldü. Şöyle bir çalları kontrol edelim. Bir varmış burada. Son beş kişi. Bir kişi daha öldü. Öldürdüm biri. Shelly'e öldüm. Üçüncü oldum. Artı altı almışım. Devam edelim. Hemen şu kutuları alalım. İki yüküm oldu. Şöyle uzaktan bir Jack'e vuralım. dokuz kişi var daha. İki yüküm var. Bull varmış burada. Uzaktan bir dürtelim. Peşimden gelirse diye aksesuar kullandım. Ultim doldu. Şöyle bir çalları kontrol edelim. Son beş kişiyiz.
Canım azaldı. Ulti basıp kaçmaya çalıştım. Bir öldü. Son üç kişiyiz. Uzaktan bula vurmaya çalışıyorum. Shelly'yi öldüm. Üçüncü oldum. Artı altı almışım. Devam edelim. İlk yükümüzü aldık. Hala on kişi canlı var. İyi hasar attık. Ultim doldu. Dynamike öldü. Genie de öldü. Yüklerini topladım. dört yüküm oldu. Bull'la hesaplaşmadayız şu an. Tek yedim Bull'dan. İkinci oldum. Artı sekiz almışım. Devam edelim. Bir var burada. Bir canlı ve öldü. Ultim doldu. Hızlıca şu iki kutuyu alalım. Canlı yedi kişi var. Şöyle bir çalları kontrol edelim. Son altı kişi. Poco varmış burada.
Poco'yu aldık. üç yükümüz var. Canımın dolmasını bekliyorum. Canım azaldı. Son dört kişiyiz. Shelly'yi uzaktan dürtmeye çalışıyorum. üç kişi kaldık. Son iki kişiyiz. Shelly ile hesaplaşmadayız şu an. Shelly'yi öldüm. İkinci oldum. Artı sekiz almışım. Devam edelim. El Primo var burada. Uzaktan vurmaya çalışacağım. Aksesuarından hasar aldım. Son altı kişi. Hala yüküm yok. Ultisi olan Max varmış. Max'i öldüm. Eksi bir almışım. Videoyu bitiriyorum. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.